Günaydın arkadaşlar. Ben yapamadım. Ay. Günaydın arkadaşlarım, sevgili kıymetli takipçilerim. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yozgat altmış altımızdan herkese sevgiler, selamlar diyorum. Çok güzel hava. Böyle bir güzellikleri sizlerle paylaşayım diye düşündüm. Böyle mis mis hep sessizlik, kuşlar cıvıl cıvıl. Sabahın yedisinden selamlar herkese. Günaydınlar. Ben yatmadım, yine kalktım. Dolaşıyorum. Çok seviyorum sabah. Böyle bakın çamlarım arkadaşlarım. Bu ceviz. Gelince biber fasulye dikmiştim. Fasulyelerimi o kadar güzel oldu ki böyle. Böyle bahçemden size bir çekim yapayım dedim. Eşim de bir kahve verdi. Onu içtim. Mis gibi. Bu da kayısım bu kadar güzel oldu ki maalesef biz yiyemiyoruz. Şey, çağlasını yiyoruz. Kızarınca belki yiyemeyeceğiz. O zamana kadar zamanımız doluyor. Böyle tekerlerimde güllerim açıyor. Hep tuttu. Ne güzel oldu. Açtılar hepsi de. on iki tane yaptım. Boyayacaktım. Böyle orijinal olsun diye boyamadım. Böyle madımaklarımı suladım. Dün pişirdim bir tencere. Kız kardeşime götürdüm biraz. Topladım. Burada yine tandır evim. Tandırda ekmek yapacağız. Bomboş böyle. Koskocaman. Görüyorsunuz. Burası sedir gibi oturuyoruz. Arılar görüyorsunuz ya. Ay yere çarptı beni gördü. <laughs> Arılar, tandırımı da yaptım öyle köşeye. Burada şömine olacak. Mangal falan yapıyoruz. Turşu yaptım dün arkadaşlarım. Nasıl güzel ekşidi. Bir günde ekşidi turşumu görüyorsunuz ya. Turşu. Buraya da soğan ekmiştim. Soğanım öyle güzel oldu ki. Mis gibi nane kokuyor burası da. Soğanımı görüyorsunuz ya. Bir hafta iki haftadan böyle büyüdü.
Böyle belki on beş metre var bura. Bu da ahudut. Nasıl güzel oldu. Her gün suluyor. Burada olunca arkadaşlar gerçekten can biter. Burası harman. Öbür taraf bahçe. Şu güzelliği görüyorsunuz ya, soğanlarımı. Böyle gidiyor. Böyle. Bu da ceviz. Bu da kabak, bal kabağı. Burada nane vardı, onu kestik. Kuruttuk. Oraya götüreceğiz kız kardeşimle. Bu da kiraz. Daha yeni oluyor. Burada kiraz tutturamıyoruz. Kaçıncı yapıyoruz, geri kuruyor. Böyle bir boy soğan on beş metre var. Bak suyu. Bu da ayvalar. Ayvalar. Nasıl güzel ayvası var. Maşallah. otuz kırk tane ayvası var. Bu da suyu böyle açıyorum. Buradan taş taşla böyle yaptım. Su buradan gidiyor soğanlarıma. Böyle. Orası da odunluk. Bura tandırlık. İğdeleri görüyor musunuz? Mis gibi bir koku saçıyor. İnan ki ciğerleriniz açılır. Çok güzel oksijen. Bu da mermer mangal bu. Çay şeyi kaynatıyoruz. Semaver. Burada grill yapıyor. Böyle gidiyoruz. Taşlarla yürüyoruz, yürüyoruz, yürüyoruz. <laughs> Hep taş yaptım. Naneler kokuyor. Hmm. Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Çiçekler. Oo, suya baksana, şıkır şıkır. Burada gölge düşüyor, burada güneş düşüyor, orada oturuyoruz. Soğan, maydanozlar yeni çıktı. Dere otuymuş. Ben de maydanoz zannediyorum. Dere otları yeni çıktı. Nanemi görüyorsunuz buradan. Bu da kayısı. Bu da mini kayısı. Bu geldiğimizde küçücüktü. Büyüdü, meyve verdi. Bu da armut arkadaşlar. Dalları kırılıyor armudumun. Görüyorsunuz, bunun armudu öyle güzel ki yaz armudu. Bu sekizinci dokuzuncu ayda oluyor. Yiyebilirsek geri geleceğiz. Yiyemem. Şu dallara hele. Maşallah bu yıl çok güzel. Soğanım. Salatalık ekmiştik. Mısırlar. Bu da marul.
Burada da naneler hep kestik. Görüyorsunuz ya mısırları. Burada bir karık domates otu suyu bitsin de bugün yarın temizleriz belki akşam üzeri falan. Biber bir karık, iki karık domates. Biz karık diyoruz. Burası da patates. Görüyorsunuz ya patates mis gibi dolacak. Bu da çapalanacak. Burada da eşim tertemiz etti buraları. Hep ot yoluyoruz. Gerçekten çok ot oluyor. Burası kalmıştı bir. Burayı da eşim şey yapmış. Valla ben de orada mısın? Nasıl korktum lan. Ne güzel olmuş.
İşte güzel olur.
Tertemiz. Asmaları.
Bakarsan bak, bakmazsan da.
Evet. Teşekkür ediyorum. Bana yardım etti. Dün madımak pişirdim arkadaşlar. Şu madımağı suladıkça güzelleşiyor. Böyle hep asma yapmış gelinimiz. Teşekkür ediyorum buradan. Allah iman Kur'an versin. Gene kabak, madımak. Yemlikleri, burası yemlik topluyorum topluyorum yiyorum arkadaşlar. Yemliği bilenler var mı bilmiyorum. Bir yandan tazeleniyor suladıkça. Çok güzel. Yemlikleri görüyorsunuz ama madımağın içi hep yemlik bura. Şuna hep burası. Burada da sirkem var. Börek yapacağız. Yarın belki yaparız. Bir gün mü? Madımaklar tazecik. Buyurun gelin. Asmalarıma bakın. Yapraklarını almıyor. Hiç kıyamıyorum asmamı. Dolma yapayım dedim. Geride üzümü çok güzel oluyor. Böyle altı tane mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Daha komşularım uyanmadı arkadaşlar. Ben uyandım. Görüyorsunuz asmamı. Yapraklar o kadar güzel ki. Üzümü cam gibi güzel oluyor. Bunlar da yeni tutuyor. Yeni oldu. Ay bununki de daha güzel. Hem madımak çıkıyor hem yemlik. Görüyorsunuz ya yaprak. O kadar büyüdü ki. Bunun üzümü çok güzel ama hepsi aynı cinsmiş. Eşim çöp düşürmüyor, öyle temizliyor buraları. iki üç gün oldu geleli. Bana destek veriyor, yardım ediyor. Buralara da asma yapmış. Yeter, eline sağlık. İzlersen yeter. Çok güzel olmuş. Bu da gene kiraz kurudu. Her yıl kuruyor. Neden tutmuyorsa bilmiyorum.
Bu da elma ağacı. Koca bura bahçe. Oraya harman. Burayı bölüyoruz. Bu taraf benim, o tarafı eşim temizliyor. <laughs> Bahçeyi sevmiyor o. Ben o harmanı temizliyor. Kabakları görüyor musunuz? Ay bal kabakları. Ceviz. Bu da gene neyse bilmiyorum. Şeftali mi? Ne ağacıysa bu herhalde şeftali. Bu da çok güzel oldu. Bu da gene, bu da şeftali. Bir iki tane görmüştüm. Şimdi göremiyorum. Bu da kayısı. Bunu geldik geleli eşim küçücüktü kesiyor. Biz şey yapıyoruz. O kesiyor. Bu şımarıyor. Böyle top top kayısı verdi Çağla. Gözüküyor mu bilmiyorum çağlalar. Öyle güzel yakın yakın. Hep çağla. Çatıya doğru gidiyor kamelya. Mısırlar. Salatalıkları yeni ekmiştim. Işıl ışıl çıkıyor. Biz yiyemeyeceğiz. Burada kalanlara afiyet olsun. <laughs> Ne yapalım? Burası da kamelyam. Bir misafirim vardı. Burada oturduk, sohbet ettik. Çok güzel oluyor. Böyle yün minderler koydum. Herkes istediği yere oturabiliyor. on iki on üç kişilik yer. İşte böyle dostlar. Bu güzelliklerden size eşim başladı temiz şeye, kırp temizlemeye. Dün buraları biçti, mis gibi etti. Şu naneler yenmez mi? Kahvaltıda yumurtayla. Su akıyor. Buradan ben böyle kanal gibi yapıyorum. Böyle. Bibibik, guguguk ne güzel. Ay çok seviyorum. Allah'ım herkese ya Rabbim olmayan böyle salıngacıma oturayım. Gökyüzü o kadar güzel ki hiç ıpılar yer yok. Mis gibi her taraf toz toprak yok. En güzel mevsim bu mevsim diyorum. <laughs> Sabah kalktım böyle oturuyorum.